Bu CHP seçmeni çok beğeniyor ona. Vallahi o kadar savunuyorlar ki yemin ediyorum helal olsun ya. Şu Kadıköy'den aleyna Türkiye'yi koyacaksın, vallahi kazanır bak.
Ben şu an ulaşımdan çok memnunum.
İmamoğlu neyi üzerine koydu ve sizi kazandı?
Çok fazla toplu taşıma kullanan biriyim. Hani metro ile Marmaray'la olsun yolumuz kısaldı. Daha çabuk gidebiliyoruz.
Marmaray Ulaştırma Bakanlığı İmamoğlu'ndan önce yapmıştı o.
Gerek metrolarla gerek metrobüslerle özgüvenim arttı.
Metrobüsler de bir önceki dönemden, onu da söyleyeyim inşallah. Memnun değilsiniz galiba anladığım kadarıyla.
Abi, ablam sen dediğinde Göztepe Köprüsü'nden, Örnek Mahallesi'nden 5'ten sonra öğle saatte binsin. Binebiliyorsun ama taklidini değiştirecek. Vallahi binemiyorsun.
Halen AK Partili misiniz?
Neden diye sor ablam. Şener Şen gibi.
Neden?
Sana bir sorun var. Şu anda Genelkurmay Başkanı ismi ne?
Çok da umurumdaydı.
Bilmiyor musun? Eskiden biliyorduk abla. Eskiden başbakanlara barnak sallıyor.
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Ya İstanbul bayağı güzelleşti.
Mesela önceden ne yoktu, şimdi ne var?
Önceden benim gördüğüm kadarıyla bayağı şeyler yaptı sahilde filan mesela.
Mesela?
Yaptı işte abi yani.
Sesleniyorum bak. Gençlerin oyunu alacaksanız köprüymüş, metrobüsümüş, havaalanıymış bırak. Gençlerin oyunu alacaksanız Aleyna Tilki'ye konser vereceksiniz. Tarkan'a, Cem Yılmaz'a, gençler bunlara kanıyor bak. Yemin ediyorum bak ya.
Siz gençleri kendi seçmeniniz gibi cahil koyun görürseniz onlara kanarlar tabii.
Heh. Vallahi işte acayip üniversite.
Makamına çağırırken kırmızı halı serdi ya HDP eş başkanına. Babasına serdi mi?
Bir dakika kayıp ilanı veriyorum ben. Müge Anlı'yla Esra Erol'a şu İmamoğlu'nu bulun getirin. Allah'ın aşkına İstanbul'a bak siz bilirsiniz ya.
Murat Kurum adamdır, tamam mı?
Düzeltirim.
Adamın görmüş hizmetini, İnşallah bu adam işi götürecek.
Gidiyoruz arkadaş.
Ulan Ekrem'i nereden?
Görüşürüz. Hadi yürü.
Öyle soru sorma. Ekrem, Murat Kurum'da daha kim olacak ya?
Neden Murat Kurum?
Neden Murat Kurum? İmamoğlu görev mi yaptı?
İşte ben İmamoğlu'nun hemşerisi olduğun için soruyorum.
Yo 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 yo, ben görev yapana veririm. Çalışana iş verirler.
Hı?
Çalışmayana iş vermezler.
O zaman Trabzonlular Ekrem İmamoğlu'nun komple arkasında algısı yanlış.
Yanlış tabii.
Peki İmamoğlu İstanbul seçmenisiniz değil mi abi?
Evet.
Peki İmamoğlu'nun bu son 5 yıldaki performansını nasıl buluyorsunuz?
Sıfır.
Bir şey yapmadı mı?
Sıfır. Otobüsü çıkarttı 20 liraya. Düşün, her gün işe giden adamdan hali ne olur? Bir hizmet mi yaptı Kadıköy'üne? Al taşlar giderken yıkılıyor, birbirine vuruyor. Yani sen İmamoğlu ne isterse babam olsun. Çalışmayana iş vermez de ben 30 kişi adam çalıştırıyordu. Anladın mı? Çalışmayanı kovaydı. Bu ne yaptı? Bu sanki CHP'nin başkanı. 2 ay, 5 ay, 6 ay Cumhurbaşkanlığına Türkiye'yi gezdi. Bir şeylik yaptı mı belediye başkanlığı? Ne yaptı? Bütün PKK'ları şeye doldurdu.
Sen söyle belediyeye.
Hazır PKK demişken şimdi Esenyurt ve adaları vermek karşılığında HDP ile işbirliği yapmayı konuşuyor CHP.
Yaptığı konuşuydu, yapay.
Bu seçimde de yapmayı konuşuyorlar.
Adama kırmızı halı serdi ya. Makamına çağırırken kırmızı halı serdi ya. HDP eş başkanına. Babasına serdi mi? Yok. İşte böyledir bu işte. Yani onun hiç yakını, askeri, polisi öldürmedi miler yani? Halen daha bilmem şeye selam olsun, bilmem ona selam olsun, o da onun yanına duruyor. Demiyor ya ki dur hemşerim endir elini.
Murat Kurum peki İstanbul'daki bu aksaklıkları düzeltir mi?
Murat Kurum adamdır. Tamam mı? Adamın şeyini görmüşük, hizmetini. Altyapı Bakanı olduğu zaman inşallah bu adam işi götürecek.
Alır mı İstanbul'da?
Alması lazım. Alması lazım.
Peki siz Trabzon oflusunuz ya mesela.
Evet.
Çevrenizdeki Trabzonluların Murat Kurum'a ve İmamoğlu'na bakışıyla ilgili bir fikriniz var mı?
Çevremizdeki şey abi, adamı kessen Murat Kurum akar. Toprağım bak. Ben sana bir şey diyeyim mi? Biz hizmetten yanayık. Affedersin, sen kaç yaşınasın?
Ben mi?
He.
33.
33 yaşına. İstanbul'a böcek akaydı musluklardan. Doğru mu?
Tamam.
Ha. Ondan sonra Tayyip Erdoğan belediye başkanı oldu, su akmaya başladı. Adam Karasu'dan su bastı İstanbul'a. Bunlar neydi? Bunlar PKK'ya çalışıyor, halk için çalışmaya ki. Doğru mu? Onun için Murat Kurum abi.
İstanbul'da en memnun olduğunuz şey nedir yani? Hani mesela siz belli ki İmamoğlu'nun çalışma stilini beğendiğiniz için İmamoğlu'nu tercih ediyorsunuz.
Evet.
Çünkü CHP'li değilim diyorsunuz.
Evet, evet, evet. Evet.
Onun için soruyorum mesela. Hani en beğendiğiniz şey nedir?
Ben şu an ulaşımdan çok memnunum.
Hı hı.
Arabam var, hiç çıkarmıyorum. İşte kızımla beraber bugün çıktım. Benim için çok güzel. Onun dışında
Konuşma, memnun musun abla?
başka bir sıkıntım yok İstanbul anlamında. Hani benim kullandığım alanlarda bir sıkıntım yok şu an için.
Peki. Siz memnun değilsiniz galiba anladığım kadarıyla.
Abi, ablam sen dediğinde ben ömrümde CHP verdim, vallahi vereceğim. İmamoğlu'na, hanımıyla beraber Göztepe Köprüsü'nden, Örnek Mahallesi'nden 5'ten sonra öğle saatte binsin. Binebiliyorsun ama taklidini değiştirecek. Vallahi binemiyorsun. Eskiden sabah akşam yoğunluk var. Şimdi öğleyin dahi binemiyorsun bak.
Ama o İmamoğlu'nun sorunu değil ki.
Ablam belediye var aşı.
Göçlerle alakalı. İstanbul'da şu an mevcut nüfusun kaç katı nüfus var?
Eskiden göç yok muydu abi? Ablam örnekte bir tane bak yabancı yok yani. Ben Örnek Mahallesi'nde oturuyorum ben.
Çok İstanbul o kadar kalabalık ki şu an.
Göçleri biliyorum. İşte çok, ben bu CHP seçmeni çok beğeniyorum.
Vallahi o kadar savunuyorlar ki yemin ediyorum helal olsun ya. Şu Kadıköy'den aleyna Tilki'yi koyacaksın vallahi kazanır bak yani. Yemin ediyorum bak. Heh. Tecavüz Coşkun adayı gösterdin şu Kadıköy'den vallahi kazanır bak.
Tecavüzcü Coşkun çok iyi bir adam.
CHP kötü demiyorum, kötü demiyorum ben.
Ben tanıyorum şahsen.
CHP seçmeni vallahi çok seviyorum. Bizim AK Partililer domates biberi satıyorlar. Ya şu İstanbul'un halini sorun da geçen beyefendi. Vallahi seviyorum bak hanımefendi. Siz seçmeni CHP vallahi çok sağlam bir seçmen bak. Yemin ediyorum bak ya. Bizimkiler değil. Bizimkiler her an satıyorlar. Vallahi dik duruyor ablam bak ya.
Siz hala AK Partili misiniz?
Ha?
Halen AK Partili misiniz?
Neden diye sor ablam. Şener Şen gibi.
Neden?
Ablam ben şimdi, ablam ben yarım Müslümanım.
Neden abi, ben de sorayım.
Düne kadar içki içerdim. Ben bu adamı seviyorum. Bu adam Türkiye'ye gelmeden askeri yönetiyordum bak. Sana bir sorum var. Şu anda Genelkurmay Başkanı ismi ne?
Çok da umurumdaydı.
Bilmiyor musun çünkü? Eskiden biliyorduk abla. Eskiden başbakanlara barnak sallıyordu.
Ama eskiden aç değildik, aç değildik.
Şimdi aç değil ablam.
Şimdi açız.
Ablam sen şu anda dondurma peşindesin Allah'ın aşkına ya. Geçen biri demir 50 lira dondurma oldu diye onu şikayet ediyor ya. Git her yere tol.
Yo, ben hiç şikayet etmiyorum. Bak ben 2 tane çocuk okutuyorum devlet okulunda. Çok pahalı İstanbul.
Türkiye aç değil ablam. Türkiye aç. Sıkıntı var ablam.
Bak şimdi yol kaç lira?
Sıkıntı var.
30 lira olmuş yol Marmaray.
Bak şu anda vapur...
30 lira. 30 lira Marmaray. 30 TL.
Ablam.
Heh.
Şu Akbil bak 1200 lira olmuş 60 yaş.
Tamam 30 lira. E tamam işte.
60 yaş. Bunlar belediyenin.
E işte.
Ben belediye emekliyim bak. Belediye, İstanbul Belediyesi dünyanın ablam
Pahalılık belediyeden değil amcam. Hizmet belediyeden, fiyatlar.
sayın milletvekilim bak.
Fiyatlar hükümetin fiyatlar.
Bir espri katarım. Bak ablam İstanbul Belediyesi dünyanın 6.
Her şey pahalıyken belediye ne yapsın?
büyük geliri olan zengin belediyedir bak. O yüzden İmamoğlu'nun zam yapma lüks yok. Su şu an elektriği geçti bak.
Ama İmamoğlu kaç
Diyoruz. Orayı
Yapamıyor.
yıl?
göstermeyin.
Bir dakika kayıp ilanı veriyorum ben.
İmamoğlu kaç yıl oldu?
Müge Anlı'yla Esra Erol'a şu İmamoğlu'nu bulun getirin Allah'ın aşkına İstanbul'a bak siz bilirsiniz yani ha.
Abi bunlar zaten o kadar.
CHP bak seçmeni takdir ediyorum.
Ben sana söylüyorum.
Belediyelere laf konutturmuyorlar bak.
Hayır, o zaman şöyle bir şey var.
CHP'lere laf konutturmuyorlar yani.
Zam yapılması bence gayet normal ama seçim vaadi olarak da insana salak yerine koyup size bunu yapacağız deyip de geri ne yapalım ülke pahalı geri yapmayalım denmesin. Bir şey dendi ya. Ben sadece şunu biliyorum mesela öğrencilere zam yapılmayacak mı veya çok az yapılacak diye biliyorum.
Belediye battı şu anda. Belediye batırdı İmamoğlu ya. Ha, yaptı. Yaptı.
Ama bak yapması normal, anormal bir şey değil. Çünkü gerçekten ulaşım, benzin çok pahalı.
Bedava olacaktı.
Ama tutup da bunu ama bak bunu bilip de bu şekilde böyle söz verilmesi saçma.
Çok uzun süre tuttu.
Konya Büyükşehir Belediyesi, Konyalı değilim ama orada arkadaşlarım var. Mesela yıllardır zam yapmıyordu. Orada büyük bir şehir, yani küçük bir şehir de değil. Hani mesele yapıp yapmama değil de ileriye biraz daha dönük bir şekilde düşünüp yani yapamayacağımız şeyleri söz vermemek daha. Yani bu insan nasıl olsa benim seçmenim bana oy verir. Bunlar nasıl olsa be cepte deyip görüp de yani halkı bence küçümsemek saçma. Ama dediğim gibi İstanbul şöyle böyle diyemem. Ben burada yaşamadığım için hani görmediğim şey üzerinden yorum yapamam.
O zaman boş ver, yapma gerçekten.
Emekleri eleştirin, emeklere az verdi emeklere bak.
İstanbul'da ben
Emeklere az verdi.
Ya tamam, ablam memnun ulaşımdan.
50 senelik ben ulaşımdan memnunum
Ay.
Abim memnun değil.
ama pahalı buluyorum.
Bak ben burada AK Parti'ye sesleniyorum bak.
Ama pahalı buluyorum, çok normal. Her şey çok pahalı.
Gençlerin oyunu alacaksanız köprüymüş, metrobüsümüş, havaalanıymış bırak. Gençlerin oyunu alacaksanız aleyna Tilki'ye konser vereceksiniz. Tarkan'a, Cem Yılmaz'a, gençler bunlara kanıyor bak, yemin ediyorum bak ya.
Siz gençleri kendi seçmeniniz gibi cahil koyun görürseniz onlara kanarlar tabii.
Heh. Vallahi işte acayip üniversite.
Yoksa Murat Kurum mu?
Murat Kurum abi.
Neden Murat Kurum kardeşim?
Abi 5 yıldır zaten Ekrem İmamoğlu'yla beraberiz. Biliyorsunuz İstanbul'un şu an çok büyük bir deprem problemi var. Bu problemi kendisine seçim zamanında yani 19'a sorduklarında şey demişlerdi. Eğer hızlı olursak 5 yılda çözeriz demişti. Ama maalesef geçen bir programa çıktığında <laughs> İstanbul deprem programını hızlı olursak 100 senede çözemeyiz demişti. Yani kendisinin ben İstanbul Büyükşehir'de gözünde olduğunu düşünmüyorum. Kendisinin biraz da hani İstanbul Büyükşehir'i aracı olarak kullanıp Cumhurbaşkanlığı gözü olduğunu düşünüyorum. Ben belediyecilikte hizmete bakarım. Ben bir öğrenciyim İstanbul'da. Hangisi hizmet ediyorsa ona veririm.
Peki öğrencisin mesela, ya toplu ulaşımı çok kullanıyorsundur. Mesela toplu ulaşımdaki son durumu nasıl değerlendiriyorsun mesela? 5 senede geri mi gitti, normal mi görüyorsun? Yani kentteki trafik durumu vesaire bazı sorunlar da var mesela. Bunları Murat Kurum'un çözebileceğine inanıyor musun ve Ekrem İmamoğlu bu konuda ne kadar başarı elde etti sence?
Şöyle Murat Kurum zaten Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yaptı. Bu konuda altyapısının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Zaten AK Parti'nin de belediyelik seçimlerinde koyduğu adaylar genelde belediye bilen kişiler oluyor. Ekrem İmamoğlu'nun ben çok bir belediyelik yaptığını düşünmüyorum açıkçası. Aynı zamanda zaten şu an İstanbul'da bir ulaşım varsa zamanında rahmetli Kadir Topbaş zamanında oldu bunlar. Yani İstanbul'u İstanbul yapan kişi Kadir Topbaş'tır. Zamanında Haliç'i nasıl Tayyip Erdoğan yaptıysa ondan sonra Kadir Topbaş yapmıştır. Ben belediye konusunda AK Parti'ye gerçekten güveniyorum. Zaten hükümet de onlar da paranın hazine yardımlarının çok büyük bir kısmı AK Parti'de. O yüzden ben belediyeliğin AK Parti tarafından daha iyi yapıldığını düşünüyorum açıkçası.
Çok teşekkür ederiz kardeşim.
Rica ederim. Ne demek.
Çok sağ ol. Murat Kurum peki? Murat Kurum dediniz, desteğinizi sorayım.
Desteğim bakanlık yaptı.
Hı hı.
İmar İskan Bakanı. Mükemmel bir insan yani.
İstanbul'daki peki şu andaki mevcut konumdan memnun musunuz yönetimden?
Hiç de memnun değilim yani. Hani ne yaptı? Bir şey yaptı mı? Göster yani yaptığını. Murat Kurum'un konuşmasına bak. Bir de İmamoğlu'nun konuşmasına bak.
Peki Ekrem İmamoğlu bu zamana kadar yaptığı ya da yapmadığı en memnun olmadığınız şey nedir?
Ay, bir kere konuşması bile her şeysi gıcık bana, gıcık geliyor. Vallahi Ankara'daki Yavaş ondan iyi. Ondan iyi. Tamam onu attılar ama ondan bin kat iyi.
Peki CHP'nin içinde siyaset takip ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
İmamoğlu'nun yani böyle işte HDP'nin aday çıkarmama, onlarla bir işbirliği, ittifak yapma durumları var. Bunun için ne söylersiniz?
Vallahi Atatürk sağ olsaydı onların hepsini kovardı.
Onların hiçbirini koymazdı. Atatürk sağ olsaydı onların içine hiçbirini koymazdı. Yani dem neymiş bilmem neyim neyse ya şimdi fazla derine de almayayım sonra. <laughs> Vallahi bunun hepsini kayıta alın.
Alıyor.
Kur'an adamın yani güler yüzü yeter ya. Adam iş yapacak iş. Benim kızım Zeytinburnu'nda öğretmenidi. AK Partiliydi. Adam ve ana caddeye yakın oturuyorduk. Adam geliyor sabahleyin çöpleri alıyordu. Ondan sonra geliyor tanker gelip yıkıyordu. Arkasından ilaçlanıyordu. Ne yaptı? Vallahi Kadıköy'de, Suadiye'de, Feneryol'da her yerde kedi it bokuna basacağım mı diye korkuyorum.
Temizlikte sıkıntı var diyorsunuz.
Yani her taraf kedi, köpek pisliği ya.
Peki şeyi de sorayım. Peki İstanbul'da hani eskiden beri İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Evet ben 47-48 senedir İstanbul'dayım.
Peki son 5 seneyi kıyasladığınızda önceki yıllarınızla ne düşünüyorsunuz?
Vallahi İmamoğlu'nu hiç düşünmüyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Yani İstanbul bayağı güzelleşti. Nasıl diyeyim mesela birçok şey değiştirdi.
Mesela önceden ne yoktu, şimdi ne var?
Ve bilmiyorum yani önceden benim gördüğüm kadarıyla bayağı şeyler yaptı sahilde filan mesela.
Mesela.
Yaptı işte abi yani.
Ama mesela hani şimdi çok değiştirdi dedin ya önceden.
Yani nasıl bir örnek verebilirim? Değiştirdi yani. Ben pek buralarda değilim. Ben Tuzla taraflarındayım.
Tamam mesela örnek veriyorum. İBB yani hani otobüse biniyorsundur, metroya biniyorsundur ne bileyim ya da başka sosyal faaliyetlerde bulunuyorsundur mesela.
Evet. Evet.
Daha önce olmayıp şimdi olan ne var?
Yani nasıl denir? Daha etraf temizlendi. Orada şey yapmayalım. Onları şey yapmayalım ama etraf daha temizlendi. Sahil tarafı filan. Etrafı daha iyileştirdi.
Nerede? Burada mı? Tuzla'da mı?
Ha, Tuzla taraflarında.
Ama Tuzla'da Tuzla Belediyesi'ne bağlı değil mi sahiller? Yani Şadi Yazıcı'yla bağlı değil mi orası?
Ya yine onun da etkisi vardır. Onun da etkisi vardır yani.
Tuzla'da memnun musun?
Tuzla'dan memnunum evet.
Şadi Yazıcı'dan memnun musun?
Şadi Yazıcı'dan evet ondan da memnunum.
Mevcut belediye başkanı.
Evet.
Peki. <laughs> Peki otobüslerden de işte metrolarla ilgili falan ne düşünüyorsun?
Yani buraya biz geldik şeyle YTT ile bayağı hızlı geldik yani.
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Bilmiyorum.
Abi Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Kurum abi.
Abi neden Murat Kurum?
Valla bence onlar daha iyi yönetecek abiciğim.
Peki Ekrem İmamoğlu'nun şu anki dönemde neden memnun değilsiniz veya fikriniz değişti mi ya da önceki dönemde desteklemediniz mi?
Abi adam tam bir politikacı bence ya. Adam tam bir politikacı yani. Yani siyasetçinin ne yapması gerekiyorsa onu yapıyor yani. Hiçbir doğruyu yapmıyor.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Yani şöyle düşünüyorum, İstanbul'da yaptıkları için. Hani şimdi ağzımı açacağım, olmayacak.
Mesela
Yaşım daha çok genç. Hani içeride hayatımı çürütmek istemiyorum ama malum partiden arkadaş hani yönettiği süreç boyunca diyeyim İstanbul'u, buradan tarikatlara çok para gittiğini düşünüyorum. Para gitmediği için bu adam ne yaptı? Çalmadı, çırpmadı, metrolar yaptı. Metrobüsleri arttırdı. Efendime söyleyeyim. Pek çok şey var. Yani anlatsam ucu bucağı almaz. Ama malum partiden diğer arkadaş geldiğinde bunların hepsinin ortadan kalkacağını düşünüyorum.
nasıl yani şeyi metrobüse geri mi verecek?
Şöyle söyleyeyim, yapılanları da hani durdurma, yapamadık, edemedik gibi oradaki parayı alacak, tarikatlara yollayacak.
Yani siz mevcut neyin bozulacağını düşünüyorsunuz, ben anlamadım onu.
Mevcut düzenin bozulacağını düşünüyorum. Şu anda yapılan her şey halkın iyiliğine karşılık. Fakat şu an yapılsa bile diyelim ki değişti başımızdaki kişi yani. Burayı yöneten kişi değişti diyelim. Olan bütün para tabii ki tarikatlara gideceği için bize gelmeyecek. Bizim hiçbir şekilde iyiliğimiz olmayacak.
Peki İmamoğlu'nun bundan önceki, mesela İmamoğlu'ndan önceki dönemde ne eksikti? İmamoğlu neyi üzerine koydu ve sizi kazandı?
Ya şöyle söyleyeyim. Öncelikle çok fazla toplu taşıma kullanan biriyim. Hani metro ile Marmaray'la olsun yolumuz kısaldı. Daha çabuk gidebiliyoruz. Kartlarımız çok fazlaydı.
Bu arada Marmaray Ulaştırma Bakanlığı İmamoğlu'ndan önce yapmıştı.
Öğrenciyim.
Orada.
Evet biliyorum. Diğer metrolar için de konuşuyorum. Ben 18 yaşıma kadar Avrupa yakasında oturuyorum. Burayı bilmezdim. Çünkü hep bir uç gibi gözüküyordu. Fakat gerek metrolarla gerek metrobüslerle özgüvenim arttı. Dürüst konuşayım. Yani ben karşıya gidebilirim. Ben trafiğe kalmadan gelebilirim. Ben güvenli bir şekilde evime gidebilirim gibi bu tarzda şeyler oldu.
Peki saygı duyuyorum ama metrobüsler de bir önceki dönemden, onu da söyleyeyim. Murat Kurum mu?
Henüz karar vermedim.
<laughs> Neden? <laughs> Peki İstanbul'daki 5 seneden memnun musunuz? Geçen 5 sene, onu sorayım.
Ben şahsen memnun değilim. Yani şu an
Neden memnun değilsiniz?
ya ben Kuzguncuk'ta oturuyorum. Kuzguncuk Parkı'nı 3 senedir 5 senedir açmadı. Geçen gün gittim baktım acaba neymiş bu kadar uzun süren dedim. Hiçbir şey yapılmamış Kuzguncuk'a Park'a.
Şey mi, İBB mi yapıyor parka?
İBB evet. Yani 5 senedir ben o parka gidip hiçbir şey yapamadım. Denizi göremedim. Ve sadece sahil kapatıldı.
Ha, sahilin kapatılmasını diyorsunuz değil mi siz?
Evet, evet.
Evet.
Ne gerek vardı?
O Üsküdar'ları rahatsız ediyor mu o durum?
Çok. Beni çok rahatsız etti.
Peki bunun dışında mesela yani İmamoğlu'ndan yani şunu yapamadı ya da şunu yaptı dediğiniz bir şey var mıdır? Sanırım yani yapmadığına göre biraz rahatsızlık Murat Kurum'a da böyle bir ibre yakın gibi ama.
Valla bilemiyorum hani takdir bizim halkımızın bizim yani ama
Hayır, sizin <laughs> ibre yani halkın tabii ki de.
ha hani ben şu anda kararsızım. Yani şu anda kendimi hani çok şey yapmak istemiyorum ama evet Ekrem İmamoğlu'ndan çok da memnun.
Peki.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum abi? İki satır.
Değişim şart. Hiçbir şey yapmadı.
Şimdi Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İkisine de aynı mesafedeyim. Ama daha yakın olduğum bir aday var.
Kim abi?
Ekmelettin. Ekmelettin, soy ismini hatırlayamasam da İhsanoğlu'ya ben bayılıyorum.
İhsanoğlu.
Çok etkili buluyorum. Tekrar aday olmasını istiyorum.
Kimden aday olsun abi?
Tam ismini telaffuz edemesem de Ekmelettinciyim ben.
Ekmelettincisiniz.
Herkese tavsiye ederim. Siz de kullanın. Ekmelettin İhsanoğlu mükemmel bir aday.
Peki abi <laughs> şimdi Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu var ya hani onlar arasında bir tercih yapsanız.
Murat Kurum'la Ekrem Bey Galatasaray Fenerbahçe gibi arkadaşlar. İsim vermeyeyim, siz bir yeriye koyun. Ama birisi şampiyon zaten biliyorsunuz. Diğeri ne yaparsa yapsın birisi şampiyon oluyor ya. Galatasaray ve Fenerbahçe olayında. Ben Galatasaraylıyım.